Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişe çevirmece yapacağız. Evet. Şöyle ben biraz uzaklaşayım. Hop. Oo, tekte, videonun ilk başında tekte. Oo. <laughs> Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi be, 3 kere yaptım bitti ya. Hadi. Amacımız ilk olarak 10 kez böyle yapmak, sonra bir kez böyle yapmak, sonra da bir kez böyle yapmak amacımız. Şimdi kaç kere yaptık? 5 kere yaptık. 3 kere de yani 4 kere üst üste yaptık. Bir tane durduk normal. Sonra buraya, buraya, buraya yaptık. 4 oldu. Bir de şimdi attım konuşurken 5 oldu. 5 kere daha atacağım. 6, 7, 7, 8, 9, son 10. Şimdi amacımız böyle durdurmak. Hayır. Hayır, hayır ya. Bunu da taktiğimi deneyeceğim. Yok, burada taktiğim hiç olmuyor. Bu arada videonun sonunda taktiğimi açıklayacağım. Durdu, gördünüz, durdunuz, gördünüz. Şimdi hedefimiz böyle durdurmak, o da bir kere. Bunun için burayı yamultmak gerekecek. Şöyle duracak. Ama böyle. <laughs> Düşünsene de tekte durduruyormuşum. Neresiydi burası?
Böyle duruyor mu? Duruyor yamuk. Ya yapma şunu. Her zaman düzeltmek zorunda mıyım? <gasps> Hadi be. Yamuk. Yamuk. Yes be. Ama video bitmedi. Video bitmedi ya. O kadar da hızlı değil. Abartmayalım. Farklı oyunlarımız da var. Şimdi ikinci oyunu getiriyorum. Bekleyin bir saniye. Hop. Ah. Evet. Böyle hatırlarsınız. Biraz eski bir oyun. Böyle kartlarımız var. Bu bonus mu? Bonus çıkartacağım. Aynen. Böyle iki tane aynı kart oluyor. O iki kartı bulmaya çalışıyoruz. Aynılarını. Karıştırayım, hepsi yan yana olur çünkü. Ay. Annemden karıştırmasını isteyip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi dağıtıyorum. Ben burada biraz uzakta olacağım da. Sıkıntı olmaz sizin için. Video 4-5 dakika olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Hop, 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 hop. Daha bir sürü kart var. Rabbi Rabbi Cellallah.
Oh, haydi. Biraz kartlar dışarı çıkmış. Şimdi düzelteceğim. Hiç sıkıntı etmeyin. Hemen düzelteyim bir bunları. Çok yamulmuş. Şimdi halledeceğim, sorun etmeyin arkadaşlar. Hı, tamam. Sorun olmaz. Evet, hop bile. Hepsini bulmamız lazım. Koyun, inek, koyun, kaplumbağa, koyun, koyun. Koyunu buldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Koyunu bulduk. Biri cepte. Burada bir 22 tane daha var. Böyle böyle hızlı hızlı buluruz biz. Geldim. Birincisini koydum buraya. Kaplumbağa, ayı, kuş, ayı. Aa, ayıyı buldum. Ayı, ayı. Ayıyı da bulduk arkadaşlar. İkinciyi de koydum. İnek. Uğur böceği. Fok. Kuş fok oldu. Penguş. Su aygırı. Penguş. Su aygırı. Aa, su aygırını da buldum. Hepsini zaten sonra gösteririm.
İnek. Ördek. Uğur böceği. Uğur böceği. Alınmıyor. İnek. Kelebek. Kelebek. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Tekledim kaplumbağayı. İnek. Kuş. Penguş. Seni özledim penguş. Rakun. Penguş. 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 Kanguru. Tavuk. Koala. Koala, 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 koala. Koala. Fok, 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 fok. Rakun. Fok. Rakun. Rakun, rakun. Fok. Fok geyik. Fok arslan. Fok sincap. Fok sincap. Sincap, sincap. Aa, aşağıyı da dağıtmışım. Kelebek, kanguru, maymun, fok. <gasps> Foku buldum. Fok, fok. Oo, bayağı bir topladık. Kanguru, kanguru. Arkadaşlar biraz daha toplayayım, söyleyeceğim kaç bir tane bulduğumu. İneği bulsam iyi olacak. Köpiş. İnek, inek. İneği buldum, ineği buldum. İnek. İnek. Biri daha olsaydı daha keyifli olurdu bu arada. Annem de kelebek, maymun, geyik, arslan. Biraz da sizin arabaları oralara geleyim. Maymun, maymunu buldum. Vallahi buldum, vallahi buldum. Maymun. Oo, 3 tane daha bulayım söyleyeceğim. Balık, fiş, arslan, kurbağa, koala. <gasps> Koala nerede? Koala.
Ay, geyiği buldum. Geyik, geyik buldum. Ay, gayı buldum gayı. İki tane daha bulayım söyleyeceğim söz. Tavşiş. Şuş, kuş, huş, şuş. Şu aslanı da buldum. Köpüş. Kurbağa. <gasps> Kurbağa, kurbağa. Söylüyorum artık kaç tane oldu. 15 tane oldu. Kuş kuş. Ay kuş köpek. Baliş, tavşan. <gasps> Tavşan, tavşan. Balık, koala. Köpek, köpek. Kilibik, kilibik. Balık, koala. Yengeç, yengeç. Kuş, kuş. Tavuk, tavuk. Kedi, ördek. Balili, balili, balili. Koala, koala. Daviyi buldum, daviyi. Davik, davik, davik. Ördek, kedi. Ördek, ördek. Fil, fil. Zaten son kaldı. Kedi, kedi. Bir tane daha var. O da kayıp olan. Yani bir tanesi kayıp normalde. Şimdi kaç tane bulduk sayalım. 7, 14, 15, bir dakika. 7, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 tane. Ne?
Bu oyunumuz da bitti arkadaşlar. Sonunda. Benim için kolay oldu çünkü bazıları yan yanaydı ve tek kişiydim. Hepsini ben buldum. Hop hop. Ay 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 öldüm. Ay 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 slime. Slime. Biri biri biricik nasılsa. Biri biri biricik nasılsa. Oh, sıkıldım. Sıradaki oyunumuz ne? Aha, buldum sıradaki oyunu. Tabii ki de Jenga.
Birinci oyunumuz normal Jenga. Yıkılana kadar oynayacağız. Jenga'yı da bilmeyen yoktur yani. Arkadaşlar bu arada zaten ben illa yenileceğim. Çünkü hep ben çekiyorum. Yani illa ben. İçeriden bir ses geldi de ona baktım. Bir şarkı benzettim de bir şarkıya. Şimdi.
Sonunda bitti. Sadece şura kaldı. Heh, şunları da koyalım, başlayalım. Bu sondan bir önceki oyunumuz kaç dakika oldu ya? Oo, video 22 dakika olmuş. Yani şu an 21 dakika 46 saniye falan gidiyor gidiyor gidiyor. Neyse. Arkadaşlar sakat oynayacağım ona göre. Bitti oyun. <laughs> Çok kısa sürdü, evet. Başladı bitti. <laughs> Şimdi de bunlarla ev yapacağız. Haydi. Ben bir keresinde bunu öyle bir ilerlettim ki böyle koymaya çalışıyorum. Bunu yapacağız. Deli deli oldum. Dağa taşa sordum. Bu kadarı iyi. Yani iyi de artar bile. Hı. Hayır, hayır, hayır. Dengeli dur. Ur. Hayır.
Bitti bu da oyun. Ya ben Jenga'yı oynayabilseydik. Ama neyse, belim ağrıdı benim de. Bu videomuz bu kadar olsun. Bay bay. Size çevirme taktiğim şöyle. Üç parmakla tutuyoruz böyle. Böyle tutuyoruz. Koyduk parmağımızı. Şimdi böyle buraya yarıya kadar kaldırıyoruz. Sonra buraya getiriyoruz. Bakın. Bazen olmayabilir. Beni suçlamayın. Bay bay.